Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz JüpiteR. Bu videoda gördüğünüz <laughs> hiçbir ürün reklam değildir ama hediyedir. Şu an Zio'dan bana koltuk geldi. Çok heyecanla açacağım. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Hadi o zaman gelin açalım. Tesisatçı gibi tüm ürünlerim olduğu için şöyle en böyle şşt diye yapabileceğimi seçtim. 3 numaraymış. Şimdi çok merak ediyorum nasıl. Aşırı derecede çok heyecanlıyım. Şöyle oha, çok ağır bir demir çıktı. Şimdi hepsini yakından göstereceğim. Çok güzel. Kırılmış. Hayır.
Ya maşallah. Dur şöyle yapayım. Maşallah dediğimizin 3 gün yaşamadığının kanıtı. Şimdi en kötü ihtimalle ne düşünüyorum? Kırık parçanın nereden olduğunu, nereden kırıldığını tespit edip diğer koltukla olmadığı yer değiştireceğim. Ama o onu taşır mı tam olarak emin değilim. O yüzden önce bir analiz etmemiz lazım. Parçalar da bu şekilde. Şimdi hop. Şimdi koltuğun değerlendirmesini yaptığımız zaman kenarlar şu şekilde oynuyor. <laughs> Oynar başlıklı. İnşallah koltuktan yana bir problem olmaz ya. Çok tatlı. Ay. Yakından göstereceğim şimdi. Ne olur altın olmasın, ne olur. Tamam. Aa. Kırık yeri bulduk. Yani çok göze batacak bir yer değil. O da burası kırıkmış. Yani bunu hiçbir şekilde hareket ettirmemek lazım. Ay gidiyorum. Yani bunu hareket ettirmemek lazım. Ay elime bulaştı. Her yere parmak atmamalıymışız, onu öğrendim az önce. Şöyle bir şey var. Neyi bilmiyorum. Sanki ellemesem daha iyi. Şöyle. Ondan sonra bu kırılan yeri, parçaların olduğu yer.
Kızım da şu anda analiz yapıyor. Of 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 bebeğim. Zaten kaldırdıktan sonra tam detaylı olarak çekeceğim. Şimdi şunu alaka, diğeri taşır mı acaba diye düşünüyorum. Diğerinin ayağı bundan daha güzel. Bir de şurasında da biraz kırıklar var. Allah'ım çok korkuyorum. <laughs> Düşmek istemiyorum. Delta ne yapıyorsun annem? Durgun iyice annem. Bu arada bu açılıyormuş galiba. Bunu buna sokuyorum. Sonra diyorum ki ah. <laughs> Ah. Keşke bu kullanma kılavuzu falan koysaydı. Ay saçıma takıldı. Hayda. Çok itelemeyin arkadaşlar. İnşallah yapmışımdır. Aa! Çok dik bu arada. Kenarları kalkıyor ama şunu kalkıyormuş. Oho çok iyi. <laughs> Başka? Şurada vites atıyoruz. Hayır, arkaya gidiyor bu. Delta sen çık arkamdan. Neredesin? Heh. Düşersen böyle düşeyim bari. Ayağa kalkıyor mu acaba? Tuti! Tuti! Ay kanka gelsene be. Kalkıyor la bu.
Kanka şimdi ben arkaya yaslandığımda ayak kısmına bak, ayak kalkıyor mu? Ön kısmına.
Ayak mı?
He.
Ayak kalkmıyor.
Şu an kalkıyor değil mi?
Koltuk kalkıyor. Ayak kalkmıyor ama.
Şu yerdeki kalkmıyor.
Hayır. Koltuk oynuyor. Onu sıkılayabilirsin. Sıkıla.
Bilmiyorum işte, sorayım dedim. İyiymiş la bu.
O kendi yatıyor.
Bir tık daha büyük olabilirmiş yani, ondan herhangi bir farkı görmedim ben.
Ben gayet görüyorum.
He. Ama aşkım o kaç yıl oldu? O biraz daha aşağıda düşün bir de. Vay be, emektarım.
Özel ama şey kendi şeyi olur büyük ihtimalle özelliği. Ayakta bir şey yok.
Yazıyor burada. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir çılgınlık yapalım. Oha. Şimdi buradan hangisi oynuyor? Dur anneciğim bekle. İnşallah sana değmem. Bir pembe ayak ne alaka? Oğlum aşağı düşersem çok gülerim ha. Neyi kaldırdım ki ben? Ha öyleli. Şurada bir... Dur gidiyorum. Heh. Gitme. Sana muhtaç değilim. Şurada bir şey var. Görülüyordur umarım. Buna basınca geri gitmiyor. Sonra kaldırınca geri gidiyor. Böyle çok kazık gibi oldu.
Ay şu boy kısmı, şurayı nasıl uzatabiliyoruz? Yine küçük kaldım içinde. <laughs> Ay şey büyük kaldım pardon. Koltuk yine küçük kalıyor. Evet şimdi ups yapalım. Şöyle yeni koltuğumuzla ilk videomuzu çekmiş olalım. Diyor ki başlık ve logo yok diyor. Hani çünkü hazır bir logomuz yok bizim. Sırt ve arka logo yok. Montaj için kurulu bir şekilde gönderildi diyor. İp rengi standart, kapak rengi standart. Visko oturak evet demiş. Visko mindere 9 demişler. Kol çeşidi 2 değilmiş. <laughs> 2 değil. Kol pedi var. Bu pet miymiş? Kol pedi gören masum köylü arkadaşlar. Petmiş bu. Mekanizma standart, tekerlekler standart, ayak uzatma yok, ayak şeridi yok, eski koltuk yok demiş. Ne demek o bilmiyorum ama. Venom hazır ürün olarak şey yapmışlar. Benim istediğim bunun daha böyle büyüğüydü. Bu arada. Sağlık olsun. Kendilerine çok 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 teşekkür ediyorum. Çok tatlı, ben çok beğendim. Zebralişko. Eski koltuğumu da göstereyim mi? Ben de bir dünya tesisat getirdim ki lazım olur diye. Bu benim 4 yıllık emektarım. Bu da yeni çıtır, yeni düştü. <laughs> Öyle işte, çok garip bir dünya. Vay be, nasıl başladık, nereye doğru evriliyoruz ve nereye gidiyoruz tabii ki de bilinmez. Hakkımızda hayırlısı. Çok tatlı. Biz yayında öğrenmiştik. Ben markaya da çok hakim değildim, Allah var. Daha doğrusu hiçbirini bilmiyorum. Özel olarak değil. Sonra güzel, tatlı, hoş bence. Yerini falan, derisini ben çok beğendim. Şimdi bir tur daha yakından göstereceğim. Üzüldüm emektarıma veda. Ama yeter bu kadar. Çok sıkılmıştım senden zaten. Bu ilişki artık bana zevk vermiyordu. Ay. Heyecan arıyorum. Şimdi.
Koltuğun kısımları, kenarlar. Bunlar petleriymiş. Başlık. Deri yapısını falan ben beğendim. Ve burada işte kargo dolayısıyla bir sıkıntı yaşadık. Alt sistem bu şekilde. Az önce dediğim kol buydu yani. Az önce dediğim kol buydu. Yatmasını önlüyormuş. Şimdi koltuğumuzu sileceğim. Şimdi bununla sileceğim. Cumartesi günü detaylı olarak temizlik zamanında temizleyebiliriz. Ama şimdi en azından pisliği vesaire gitsin. Tabii ki de öyle oturmayacaktım.
Bu okey. Şunları sökelim. Bizlik bir şey değilmiş. Şu an fermuar içlerine sokuyorum parmağımı. Uhu. Bundan dolayı bu şişer mi acaba ya? Ha? Beklediğim kadar yok bu arada. Niye bunun bu kadar şarjı hızlı bitiyor ya? Yavrum benim be. Bu tarafı sildik. Kolları da silelim. Parçaları da atıyorum.
Hazır. Temizledim de yani. Olabildiğince şimdilik cumartesi idare edene kadar. Gelmek ister misin? Gel. Evet. <laughs> Bence güzel, tatlı. Hoşuma da gitti. Konuşacak mısın? Konuşmayacaksın. Seviyorum zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize çok çok minnettarım. Biraz heyecanlı bir video oldu biliyorum. Yanlışlıkla bir şey dediysem kusuruma bakmayın. Rabbim gözünüzde gönlünüzde hiçbir şey koymasın arkadaşlar. Bu yolda bana eşlik ettiğiniz için çok çok minnettarım. Gerçekten görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hadi gel bay bay yapalım. Bay bay yapalım. Hadi bay bay. <laughs> Evet. İlk topumuzu atıyoruz Mami'ye. Atla bakayım bebeğim. Koş.